Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ederek üçüncü ünitemizi öğreneceğiz. Üçüncü ünitemizin ana başlığının din ve hayat olduğunu önceki slaytlarda bahsetmiştim. Şimdi gelelim bu kısma. Din ve hayat ünitesinde neler öğreneceğiz? İlk etaptaki konu başlığımıza bakıyorum. Din, birey ve toplum denilmiş. Biz bakın bu ilk başlıkta öncelikle dinin ne olduğunu, daha sonra dinin ana başlıklarının neler olduğunu, din-birey ilişkisini ve din-toplum ilişkisini öğreneceğiz. İkinci kısımda dinin temel gayelerini ele alacağız. Peki bunlar nelerdi? Hemen hatırlayalım. Öncelikle canın korunması, ardından aklın korunması, malın korunması, neslin korunması, son olarak da dinin korunmasını ele alacağız. Üçüncü kısımda bir peygamber tanıyoruz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını öğreneceğiz. Dördüncü kısımda bir sure olarak Asr suresi ve anlamının üzerinde duracağız. Hemen konumuza başlayalım. Bakın ilk başlığımız din, birey ve toplum, genel bir başlık. Ne diyor bize? İnsan varlıklar dünyasında yaşar, görünen dünyayı duyu organları vasıtasıyla ve geliştirdiği araçlarla inceler demiş. Fakat insan arkadaşlar yalnızca görünen dünyayı değil de duyular ötesi alemi de merak etmektedir. Hatta bakın kendince arkadaşlar bu aleme karşı birçok sorular sormaktadır. Nedir bakın bu sorular? Göklerdeki mükemmel yaratılış, dünya üzerindeki eşsiz güzellik, evrendeki sonsuz düzeni fark ederek insan bazı soruları sorgulamaya başlamaktadır. Nedir bunlar? Evreni kim yarattı? Bu mükemmel düzeni kim sağlıyor? İnsan niçin var edildi? Bu varlıkların sonu ne olacak gibi birçok soruyu aslında arkadaşlar kendi zihninde düşünmektedir. Peki bunların cevabını nereden bulacaktır? Elbette ki yalnızca dinin tanımında bulacaktır. O halde biraz dini inceleyelim. Arkadaşlar din Arapça kökenli bir kelimedir. E, kelime anlamına baktığımda da boyun eğme veya itaat etme anlamına gelmektedir. Fakat bizler için önemli bir kısım olan şu görmüş olduğunuz yeşil kısım önemlidir. Neden? Çünkü bakın burada bana terim anlamını vermektedir. Ne diyor? Din akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye, doğruya ve güzele yönlendiren ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür demiş. Peki dinin ana konuları nelerdir? Biraz bunu inceleyelim. Ne diyor bakın? İnanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri ve toplumsal ilişkiler, yani bir diğer adıyla muamelattır diyebiliriz.
Bu kısım önemli arkadaşlar bizler için. Ne diyor bakın? İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Bu nedenle insandaki inanma ihtiyacı da fıtridir demiş. Burada hemen şu aklıma geliyor. Doğan bir insan nasıl ki arkadaşlar yeme, içme, giyinme, barınma gibi birçok maddi ihtiyacı karşılıyorsa kendiliğinden, manevi ihtiyaç olan inanma ihtiyacı da aslında aynı maddi ihtiyaçlar gibi onunla beraber doğuştan gelmektedir. Yani ben inancın fıtri olduğunu, doğuştan geldiğini her zaman bilmeliyim. Bakın ne diyor? İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır demiş. Bakın bu bizler için çokça önemlidir arkadaşlar. Tekrardan üzerinde durmuş olalım. Burada verilen ayeti inceleyelim. Bakın Rum suresi otuzuncu ayette Allahu Teala ne diyor? Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir fakat insanların çoğu bilmezler demiş. Bir diğer kısımda da bir hadisi şerifi inceliyoruz. Peygamber Efendimiz ne demiş? Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar demiş. Bakın yine hem bu ayette hem de hadisi şerifte arkadaşlar insanların fıtri olarak inançlarının olduğunu bilmekteyiz. Anlaştık mı? Bir diğer kısma bakıyorum. Ne diyor? Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerinde kuruludur demiş. Diğer kısma geçiyorum. Bu kısım önemli arkadaşlar çünkü tevhid inancını bize vurgulamakta. Ne diyor bakın? İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak, yalnızca ona kulluk edip ancak ondan yardım dilemek emredilir demiş. Bakın ben burada arkadaşlar bizlerin yalnızca Allah'a inanması gerektiğinin doğru olduğunu anlamaktayım. Hani biz dedik ya inanç fıtridir diye. Şimdi hemen düşünüyoruz. İslamiyet gelmeden önce, yani Hazreti Muhammed henüz İslamiyet'i getirmeden önce insanlar Allah'ın var ve bir olduğuna Hazreti İbrahim döneminde inandığı şekilde Hanif olarak adlandırılmaktaydı değil mi? Hatta Hazreti İbrahim dönemine baktığımızda insanların e, aya işte veya yıldızlara, güneşe taptıklarını biliyorduk. Putlara takan, tapan insanların putperest olarak adlandırıldığını biliyorduk değil mi? Bakın hep arkadaşlar ne var burada? Bir şeye inanma eğilimi var. İnsanlar hayatı boyunca mutlaka bir şeye inanmıştır.
Bize de bakın burada, burada verilen bilgilerde neyi vurguluyor? İnsan yalnızca Allah'ın varlığına ve birliğine inanmalı, yalnızca ona kulluk etmeli, yalnızca arkadaşlar onun bizlere buyurduğu şeylere inanmalı demiş. Devam ediyorum. Bakın ne diyor? Din bireyin yaşamına anlam katmaktadır demiş, değil mi? Ne diyor? Ee, inancı sayesinde insanın neye, nasıl ve ne kadar değer vereceğini bilmektedir. Din ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap vererek ölümün bir son olmadığını ve ölüm sonrasında hayatın devam edeceğini hatırlatır diyor. Burası önemli arkadaşlar. Bizler bir Müslüman olarak ölümün bir son olmadığına inanıyoruz, değil mi? Çünkü nedir? Ölümden sonra da aslında bizler için başlayan bir ahiret hayatı vardır diyoruz. Şimdi ben biraz size arkadaşlar dinin birey ile olan ilişkisinden bahsedeceğim. Hatta biraz bunları madde madde anlatabiliriz. Öncelikli olarak şunu bilmeliyiz ki arkadaşlar, din bireyin hayatının amacını bulmasına yardımcı olur, değil mi? Hani az önce bazı sorular sormuştuk ya, işte ben kimim, niçin bu dünyaya geldim gibi birçok sorunun cevabını aslında din bize veriyor ve bu da hayatın amacına ulaşmamızı sağlamakta. İkinci bir kısma değinecek olursak ne diyebiliriz? Din bireyin ruh sağlığını koruyarak kendisini yalnız, ümitsiz ve çaresiz hissetmemesini sağlamakta ve kişiye sabrı öğretmektedir. Neden? Çünkü inanan bir insan Allah'ın her sıkıntıda, her zorlukta kendinde, kendisiyle beraber olduğunu bilmektedir. E bu da doğal olarak onu yalnız ve ümitsiz hissetmekten geri koymaktadır. Anlaştık mı? Bir diğer kısımda ne diyebiliriz? Din bireyin her iki dünyada da mutlu olmasını amaçlamaktadır. Hani dedik ya arkadaşlar, din e, aslında bizim için ölüm bir son değildir diye. Burada hem dünya hem ahiret mutluluğunu hedeflediğini görmekteyiz. Bir diğer maddeye bakacak olursam ne diyebilirim? Din bireyde hesap verme ve sorumluluk duygularını geliştirir. Kesinlikle doğru. Ben ahirette bu dünyada yaptıklarımın hesabını vereceğini bilerek yaşamaktayım, değil mi arkadaşlar? Yani ahirette e, Allahu Teala'nın karşısına geçtiğimde bir şeyleri açıklarken aslında dünyada yapmış olduğum doğru ve yanlışların gün yüzüne çıkacağını bilmekteyim. Diğer kısımda da, hatta son olan kısımda da direkt bireysellik açısından bakacak olursak ne diyebiliriz? Bireydeki cimrilik ve kıskançlık gibi kötü huyları dinin giderdiğini bilmekteyiz. Çünkü dinimiz bize arkadaşlar cömert olmayı, yardımsever olmayı aslında bizlere her zaman ne yapmaktadır? Öğüt vermektedir. Bizler de dinin bu öğütünü dinleyerek cimrilikten arkadaşlar uzak durmaktayız diyebiliriz. Ne diyor bakın? İnsan günlük hayatında pek çok olumsuzluklarla karşılaşır.
Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir. İnsan dünya ve ahiret mutluluğunu din sayesinde elde eder demiş. Hemen devam ediyorum. Geldim din ve toplum ilişkisine. Ne diyor arkadaşlar? Din birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yönlendirmek üzere hükümler ortaya koymaktadır. Adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi birçok tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele yönlendirdiğini bilmekteyim demiş. Hatta biz bu kısımda kalalım. Ben size birkaç tane daha açıklama yapayım arkadaşlar. Ne diyebiliriz din ve toplum ilişkisi başlığı altında? Din toplumda yardımlaşma ve paylaşma duygularını geliştirir dedik. Bunu arkadaşlar nereden biliyoruz? Bir önceki ünitemiz olan zekattan biliyoruz değil mi? Zekat neydi? Zengin ile yoksul arasındaki bir köprüydü. Bakın yine hatta fotoğraftan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın bir ekmek bile olsa, kuru bir ekmek bile olsa bunu paylaşmamız dahi aslında insanlar arasında yardımlaşma ve paylaşma duygularını geliştirdiğini bize ispat etmektedir diyelim. Bir diğer kısımda dinin toplumda sevgi ve barış bağlarını güçlendirdiğini, hatta birlik ve beraberliği arttırdığını da bilmekteyiz değil mi? Çünkü arkadaşlar bizler ne demiştik? İslam dini Müslümanları bir vücudun organlarına benzetir. Hatta bakın bir yer sıkıntı çekerken diğer yerin rahat olmadığını da bilmekteyiz. Mesela başımız çok ağrıdığında ayağa kalktığımızda vücudumuz bile bakın bundan etkilenir değil mi? Bizler de Müslüman olarak aramızdaki birlik ve beraberliği güçlendirerek arkadaşlar bir arkadaşımız veya kardeşimiz sıkıntı çekerken mutlaka onun yanında bulunarak birlik ve beraberliğimizi arttırabiliriz. Bir diğer kısımda ne diyebiliriz? Din dünyadaki insanların birbiriyle kaynaşmasını sağlar diyebiliriz. Hatta bunun en önemli, hatta en bilindik de diyebiliriz. E, örneklerinden biri ne olabilir? Hac ibadeti. Arkadaşlar bakın hac ibadeti biz Müslümanları bir araya getirir değil mi? Ne ten rengi fark eder ne de konuştuğumuz dil fark eder. Biz aslında burada bir ve beraber olduğumuzu, yalnızca tek ve bir olan Allah'a inancımız olduğunu her daim bilmekteyiz. Bir diğer kısımda ben yerine biz bilincimizi geliştirir diyebiliriz. Burada yine paylaşmayı ele alabiliriz diyelim. Son olarak da din insanları iyilik ve güzelliğe yönlendirir diyerek sevgi, saygı, kardeşlik gibi birçok ahlaki tutum ve değerler üzerinde aslında durduğumuzu belirtebiliriz. Arkadaşlar dinin birey ve toplum ilişkileri bu şekilde. Bir sonraki slayta geçerek orada da dinin temel gayelerini dinleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.